inancımız da bu var. Bu inancımız imamların ölüsü de bildi, dirisi Ki bunlar hakikatten nurdular. İnsan suretinde geldiler. Biz bu dünyada nasıl yaşayacağız? Onu gösterme e, ee, görevleriydi. Yani imamların ölüsü de dirisi de derken şunu kast ederek. Ya acaba ben imamın huzuruna gitmeden ele, ele, an var ki imkan yoktu. Yani imkan yoktu giden bir ziyarete. Peki buradan hazretimizi sunsak, ağalardan istesek, tabii ki ağaların dedi ki ölüsüde bir, dirisüde bir, ağalar hazır ve nazırdı, eşlendi, duyandı. Ta ki sıdkı kalple, o inançla imama yönelsek, imamdan hazretlerimizi istesek. Bu günler ki şehadet günlerdi. Ve bu hazretleri kabul eden, dilekleri kabul eden dedesiyle beraber kazime indirdi. Böyle dönüp en azından abdest alıp, böyle bir dönüp, onlara uzaktan da olsa bir selam verip, onlara onlarla dəftləşib ağalardan istəklərimizi sürmək gərəkdir deyə düşünürəm.